Fenerbahçe Domenico Tedesco ile ligde güzel bir başarı yakaladı. Lider Galatasaray ile arasındaki puan farkını bir'e indiren Sarı Lacivertliler milli araya moralli girdi. Ancak, tecrübeli teknik adam milli takıma gitmeyen oyuncuların kesinlikle rehavete kapılmasını istemiyor. Mourinho döneminde antrenman eksikliği yaşandığı iddia edilmişti. Tedesco bu açığı kapatmak istiyor. Mourinho ile oluşan tahribatı kapatmak isteyen teknik adam elinde kalan oyuncularla bugün çift idman yapacak. Milli takıma giden çok sayıda oyuncu var ama Jhon Duran ve Marco Asensio gibi futbolcular, takımla birlikte çalışacak. Sarı lacivertliler, çarşamba ve perşembe günü çift antrenman yapacak. Sürekli olarak sezon başında çalışılmadığından bahsediliyordu. Bugün iznin bitmesinin ardından Tedesco, tekrardan sıkı bir plan çizecek. Oyuncuların rehavete kapılmasına izin vermeyecek.